Hemen bu akşam mı gideceğiz anne?
Evet oğlum. Artık duramayız buralarda.
Peki eve kim bakacak? Kuşlara kim bakacak?
Dışarı salacağız. Mecburen. Gel. Geç geç geç.
Aa, kapıyı açık unutmuşuz.
Siz geri durun. Sen de kimsin?
Şükür. Gözümüz yollarda kaldı.
Anne! Anne!
Siz de kimsiniz?
Beklerken boş durmayalım. Şu kaseti arayalım dedik.
Ne kaseti?
Tek sefer soracağım. Operasyon gecesinin kaseti nerede?
Kaset maset bilmiyorum. Yemin ederim.
Kızı al.
Hayır, hayır bırak kızımı verme, bırak! Bırak!
Hangisini verirsin? Söyle.
Hiçbirine. Gidin buradan. Tamam.
Anne.
Korkma kızım. Korkma.
Korkmayın. Annem bizi vermez.
Üçünü de alın.
Hayır bırak çocuklarımı. Hayır! Bırak! Bırak çocuklarımı bırak! Bırak! Ah! Ah! Bırak çocuklarımı. Ya kaset maset yok bizde, ne istiyorsun ne? Ne?
Kocandaki kaseti. Kaseti getir, çocukları al.
Ya bırak çocuklarımı! Bırak!
Anne!
Ya bırak, bırakın bizi, bırak. Ne istiyorsun? Bırak.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Bırak.
İçlerinden en sevdiğin hangisi?
Üçü de benim canım.
Söyle.
Anne bırakma beni!
Yapma ne olur. Ne olursun yapma.
Hadi.
Ben annemi bırakmam. Bırakın bizi.
Hayır yapamam. Ayıramam hiçbirini, üçü de benim yavrum. Beni vur. Çocukları bırak, beni vur, beni öldür ne olur. Bırak çocuklarımı, bırak yavrularımı ne olursun, ne olur.
Peki. Sen bilirsin.
Hayır. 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 Bırak çocuklarımı. Bırak çocuklarımı, bırak, bırak. Olur. Ne olur. Kuzgun. Yavrum.
Kuzgun kim?
Kuzgun.
Anne. Neden?
Kuzgun. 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 Oğlum. Oğlum.
O gün ailesinin son görüşü oldu.
on bir sıfır dokuz doksan dokuz tarihinde Adana'nın Seyhan ilçesinde Menekşe Sokağı'nda isimsiz bir ihbar sonucu bölgeye intikal eden ekiplerimiz tahmini sekiz on yaşlarında sol böbreği çalın, sol böbreği çalınmış yarı baygın bir erkek çocuğu bulunmuştur. Hemen hastaneye kaldırılan çocuğun üstünden herhangi bir kimlik çıkmamıştır. Çocuğun alınan ilk ifadesinde doğduğundan beri Adana sokaklarında yaşadığını, anne babasını tanımadığını, kendisine Akça dendiği söylemiştir.
Nasılsın? İyi misin? Bir tanıdığın, akraban ya da haber verebileceğimiz kimsen yok mu?
Kimsem yok.
Onun nasıl olduğunu hatırlıyor musun? Peki kimin yaptığını biliyor musun? Korkma oğlum. Anlat. Bana güvenebilirsin.
Yürürken ayağım çok acıyordu. Sana oğlumun ayakkabılarından birini vereyim mi dedi.
Kim dedi?
Köpeklere mama veren adam.
Tanımadığın adamla niye gittin?
Köpekleri seviyorsa iyi biridir sandım.
Benim adım Kuzgun. Ölümüm üç gün, yeniden doğmam yirmi yıl sürdü. Yerimde kim olsa geçmişi unutmayı seçerdi. Ben vücuduma kazıdım. Asla unutmamak için. Artık düşmanımın tam kalbindeyim.